Özellikle öğretmenler ve öğrencilerin kullanması gereken bir yapay zeka aracından bahsedeceğim. Üstelik bu aracı ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Artık belgeleri sadece okumayacaksınız, belgeleriniz size konuşacak. Google'un yeni yapay zeka aracı NotebookLM yüklediğim PDF'leri, notları, hatta internet sitelerini ve YouTube videolarını analiz ediyor. Ve sadece sana özet çıkartmıyor, sana anlatıyor. Yeni gelen Nano Banana özelliğiyle profesyonel görsel destekli video ile konuları özetleyebiliyor. Bir rapor yükle, birkaç saniye bekle ve o sana konuşarak anlatsın. Üstelik sadece bu değil, zihin haritası oluştur, test hazırla, hatta podcast üretsin. İsterseniz hemen kısaca Nano Banana özelliği ile ilgili bir örnek yapalım. Örnek olarak okyanus derinliklerinde yaşayan canlılar ile ilgili bir araştırma yap diyorum. Araştırmalar sonucunda istediğim kaynakları içe aktar diyorum ve bana kaynakların özetini çıkartıyor. Yan tarafta Nano Banana stillerine geliyorum. Bir görsel stil seçiyorum ve üret diyorum. Nano Banana ile hazırlanan görsel destekli bir videolu özet oluşturuyor. Videolu özet hazır. Şimdi bu özete kısaca bakalım.
Evet, şimdi o kaybetme riskiyle yüz yüze olduğumuz hem çok etkileyici hem de bazen gerçekten çok tuhaf görünen biyoçeşitliliğe bir bakalım. Mesela bakın, Dumbo ahtapotu. Adını o kulak gibi yüzgeçlerinden alıyor ve tam 7000 metre derinlikte yaşayabiliyor. Ya da vampir kalamar, milyonlarca yıl önce oksijenin az olduğu sularda hayatta kalmayı başarmış antik bir tür. Kamuflaj ustası yapraklı deniz ejderi var. Ama ne yazık ki kirliliğe karşı çok savunmasız. Ve tabii ki 100 yıla kadar yaşayabilen dev örümcek yengeci.
NotebookLM artık sıradan bir not defteri değil, senin yapay zeka asistanın olacak. Ders hazırlarken, ödev yaparken veya sınavlara çalışırken bu aracı mutlaka denemelisin. Uzun videomda NotebookLM'in güzel özelliklerini ve iş akışlarını adım adım anlattım. Aşağıdaki bağlantıdan veya açıklamadaki linkten uzun videomu izlemeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.